Show TV'nin reyting rekortmeni dizisi Kızılcık Şerbeti 104. bölümüyle izleyicilerini ekran başına kilitledi. Ancak bu bölüm sadece hikayesiyle değil, aynı zamanda izleyicilerin tepkileriyle de gündeme geldi. 104. bölümde Doğa ve Firaz'ın yasak aşkı ortaya çıkıyor. Final sahnesinde Firaz'ın "Hiç kimseyi seni sevdiğim gibi sevmedim" mesajı Doğa'nın telefonunda beliriyor ve izleyicileri şoke ediyor. Sosyal medyada izleyiciler bu gelişmeye büyük tepki gösterdi. "Yayından kaldırılsın, böyle ahlak dışı bir düşüncenin televizyonda normalmiş gibi gösterilmesini kınıyorum" gibi yorumlar dikkat çekti. Birçok izleyici dizinin bu yeni yönünün ahlaki sınırları zorladığını ve aile yapısına zarar verdiğini belirtti. Bazı izleyiciler bu tür şok edici gelişmelerin sadece reyting amacıyla eklendiğini ve senaryonun bütünlüğünü bozduğunu savundu. Peki bu yasak aşkın ortaya çıkması dizinin gidişatını nasıl etkileyecek? İzleyiciler gelecek bölümlerde neler olacağını merakla bekliyor. Kızılcık Şerbeti 104. bölümüyle izleyicilerini hem şaşırttı hem de düşündürdü. Siz bu gelişme hakkında ne düşünüyorsunuz? Yorumlarınızı bizimle paylaşın.